Kırdın, kırdın. Kırdın. Ha yarış. Bak bak bak. Bak bak nasıl kaza yapıyorlar bak.
Oğlum devam etsene.
Memur abi anasını siktin arabanın. Bravo. Sanki kazanana ev veriyorlar amına koyayım. Takla atarak bitir. Piç. 4000 dolara bir saniye bunu koyalım diyor. Arkadan diyor ki bence olmasın diyor. Yani sikerler amına koyayım. Son 2 gündür sesi kapatıp kendim yapıyorum. Öyle gidiyor yani. Biraz yordu o konuda. Şş, küfür etme. Ne küfür ya? Küfür mü ettim amına koyayım? Ayı. Ulan rezil olduk sizin yüzünüzden. Şeylere düşmüşüm. Instagram'lara düşmüşüm. Ya benimle takıl. E o zaman bilemedim. Ne yapalım Melodi? Hayatı derinlerinde yaşayalım mı?
Sen baranı yap, ben baranı.
Tamam o zaman abi, hadi bakalım.
Evet.
Yola bakalım.
Yolla gelsin.
Kaza yaptım ya.
Evet ama şey yapmadım.
Açın yolu açın.
Uzay senin gözünde bir çapak var.
Sen şunu al.
Yani ben de.
Oha.
Sen de şunu al. Hanginiz hangisini içmek isterse.
Fake yedik ama.
At
Ben tripodu kurdum at.
Seker geri yukarı çıkar Bora, öyle yapma.
Ona tutup tırmanmasın Bora hocam.
Bora kargı misali olmasın, saplanmasın sonra.
Yok yok, ben önden destek alıyorum.
Giyotin gibidir doğrama kızı ikiye.
Almancı abla bir şekil oradan istersen.
Benzetti maşallah anasını satayım.
Atmıyor galiba.
Aksel bizim işi halledek mi?
Hallederiz onu.
Sen
Sen de yap.
Tamam.
Şimdi müzik açacağım bak, bunu da yeni indirdim. Yeni telefonuma yükledim bunları hep.
Ha, direk var lan burada.
Evet, oradaki direğe dikkat etmeni lazım. Ben biraz su koydurttum onu.
Ha, yanıltıcı diyorsun ha?
Yanıltıcı. Ondan sonra burada Bir toprak arazi karşılıyor.
Güzel.
Burada zorlu bir mücadele.
Aynen.
Böyle devam ediyoruz. Sikmişim serseriliği. Evet.
Alacak mı, verecek mi kardeş bilmedim. Geldim gittim hesabımı görmedim.
Lan lan en sevdiğim şarkıdan vurdu beni.
Çok güzel parça abi. Benim de en sevdiğim parça.
Güneş doğar bir gün kara batına. Zoruna mı gitti kardeş, zoruna, zoruna, zoruna. Bilemez ki sağ çıkar yarına, ay, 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 ay. Sen yine de sarıl umutlarına. Derdim çoktur
Bak şimdi akapella yapacak, orası çok güzel. Bora.
Sesi. Game of Thrones'un kahramanları uçuyor.
Bana niye satıyorsun zaman amına?
Bora.
Efendim Can abi.
Bunları söyledin mi?
Onlara söyledim ya, İstemedi.
Neyse bir şey demeyeceğim. Bugün ilk işini yaptın.
Headhunter Lannisters.
Brandon Stark'a da çok yazık olmuştu ya.
Aynen değil mi?
Allah.
Yalnız öyle ya da böyle bugün de atlattık ha.
Vallahi yorulduk ha.
Allah hayırlı olsun şimdiden tekrar.
Vallahi Teşekkür ederiz yani biraz.
Çok özledim. Hadi kıyafet alalım.
Yavşağa bak, kas yaptım diye artistik yapıyor.
Partiye gidelim.
Amcık. Var ya oğlum, bekleyin vücudu yapıp dalacağım size. Şerefsizler.
Çocuğu.
Sana çirkin diyor bir de yarram.
Ben çok kötü küfürler var ya, o öğretti bana.
Aa, o bizim etkinlikte.
Evet.
Konser veren abla mı?
Evet o.
Puh, ay, şey tamam o zaman. <laughs> İyiyim iyiyim. <laughs> Hiçbir şey söyleyeceğim. Parti kaçtaydı?
Amin.
Ulan bir anda...
Almıyorum bana. Kıyafet almamız lazım.
Tamam o zaman hemen kıyafet alalım hadi. Bilmiyorum. Bana böyle şeylerle gelmeyin. Ben de bir noktadan <laughs> sonra artık çıldıracağım, anladın mı? Canı takacağım bıçağı.
Sakin. Bura yapma, gözün öyle kalacak.
Gözüm böyle kalsa çok sinirleniyorum bak.
Bura yapma, gözün öyle kalacak.
Tamam sakinim şu an.
Emin misin?
Evet çok sakin. Of tamam.
Bora.
Efendim.
Artık şu yeteneklerini bırakıp kıyafet alalım lütfen.
Ama bak böyle. Tamam hadi ben de kendime bir farklı <laughs> kıyafet. Sikeceğim, bu nasıl düzelecek? Ben bir kıyafet... Ne oluyor? Oo, Uzay fatihleri geldi.
Yatın yere.
Olamaz, olamaz.
Çok güzeller.
Herkes yere yatsın.
Ben teslim oluyorum komutanım.
Merhaba. Çok güzelsin.
Herkes yere yatsın.
Yat yere yat.
Herkes yere yatsın.
Nereye, yere mi yatayım?
Herkes yere yatsın.
Aa.
Bunlar kim? Uzayın koruyucuları mı?
Yere
Kal yerde, kal yerde.
Çok kötüyüm.
Melodi, Antarktika'dan geldiler.
Melodi yat yere. Yat yere. Yat. Yat. Yat yere. Melodi.
Var mı lan kıza?
Abi çenime gelecek dur. Bunlar kim oğlum?
Anlaşıldı. Herkes yerde kalıyor.
Ayda!
Yatın yere.
Abi var ya.
Oğlum tarıyorlar.
Seni arkadan görünce yemin ediyorum.
Herkes yerde kalsın.
Saçlarını gördüğümde
Çocuklar uyuşturucu satmaya utanmıyor
Melodi iyi misin Melodi?
Kadın ben
Onur buraya gel. Gel buraya. Buraya.
Bora?
Buraya.
Getirmemiş. Aynen öyle.
Kıpırdamayın.
Melodi.
Aa uçuyor.
Çocukların haline bak.
Ben bu Tekrardan arıyorum.
Bir şey var diye bir tane.
Ben de yardımcı olayım sana.
Kriz geçiriyorlar.
Abi çantaya bakmayın, özel eşyaları. Aa!
Pezevenk seni.
Aa.
Zehir taciri.
Var mı üstü aranmayan?
Onlar kim?
Beni arayabilir misin?
Evet arkadaşlar, şekerin ne kadar kötü bir şey olduğunu da görün buradan.
Dedektif.
Efendim.
Şu bonus kafa var ya, Onur adlı şahıs.
Doktor bey.
Evet.
Gayet yüklü kendisi.
İkisi de titriyor.
Ya tamam Hüseyin.
Arkadan sokmayın sakın.
Tamam.
Bu da sevmiyor arkadan.
Tutun bakalım Melodi bana.
Bora'yı inmeyi düşünüyor musun?
Ben kapının kolunu bulamadım da. Oğlum emot atıyordu adam ya.
Açılmaz zaten Boracığım, gel bakalım.
Ah işte onu bekliyordum.
Gel bakalım. Böyle.
Vuracağım mühümünü.
Neden bana şeker ver?
Git lan içeri.
Aa işte orada yavşak.
Burada sessiz olmalıyız.
Oğlum.
Sikmeyin belanızı ha. Girin lan içeri. Hayırdır lan müptezeller.
Senin kıvırcık saçını sikerim.
Oğlum sakin ol. Güzel veledi.
Amcık. Açın kapıyı, dalacağım.
Lan lan yavaş.
Oraya gelirsen
Senin var ya kaslı göğsünü sikerim ha. Sen benim sevgilime nasıl zarar verirsin lan? Bırakın lan beni.
Korkma.
Dalgayı çıkartıp çenene vururum senin göt veren.
Korkmaz.
Tamam, biri daha gitti.
Tutmayın beni.
Gel şöyle gel.
Ben başka bilmiyorum çavuş. Hani kim neden alır?
Çavuş Saat O ihtiyacını giderecek.
Ne yapıyorsun sen?
Bora'ya bırak beni.
Zehirledi bizi.
Tamam biz hallediyoruz. Ne içiniz biz burada?
Ne olur benim için de... Seni amına koyayım.